1901 yılında bir Yunan gemi enkazında suyun dibinden çıkarılan bu tuhaf bakır dişli düzenek, tarihçileri hayrete düşürdü. İçindeki dişliler birbirine öyle hassas uyum sağlıyor ki, ayın evrelerini, güneşin konumunu ve hatta eski olimpiyat tarihlerini bile hesaplayabiliyor. Düşünün, modern saat mühendisleri bile bu kadar ince işçilik nasıl mümkün diye soruyor. Mekanizmanın kim tarafından yapıldığı hala bir muamma. Bazıları kayıp bir atölyede antik bilimciler gizli projeler yürütüyordu diyor. Bazıları ise bu teknoloji evrimsel bir sıçrama diye açıklıyor. Hatta öyle ki bazı dişlilerin çapı milimetrik hassasiyette. Gözümüzün önünde yüzyıllar öncesinden gelen bir zaman makinesi var adeta. Şimdi düşün. Bizden 2000 yıl önce analog bir makineyle gökyüzünü okuyan bir kültür. Ve biz hala teknoloji diyoruz. Eğer bu videoyu izlerken etkilendiysen, yorumlarda en şaşırdığın detayı paylaş ve kanalımıza abone olmayı unutma.